Merhaba sevgili ikizler, sevgili ikizler burada mısınız diyoruz ve sevgili ikizlerimizle birlikte hemen sesleniyoruz sevgili ikizler. Soru işaretleriniz bitti mi diyoruz size. Çünkü 13 Nisan Terazi burcundaki dolunay soru işaretlerinizi bitirmek üzeredir. Ne istiyorsun? Neyi arzuluyorsun? Neyle mutlu olmak istiyorsun? Kim seni mutlu ediyor? Kim sana şifa veriyor? Sen hangi alanda kendini göstermek istiyorsun, görmek istiyorsun? İşini seviyor musun? Eşini seviyor musun? Çocuklarına değer veriyor musun? Sen hangi alandasın? Evet, Dolunay bunu anlatacak. Her şeyde çok ağladın ve çok yoruldun. İçindeki yarayı bir tarafa attın. Kendini unuttun. Doğru böyle pıtır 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 koşa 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 sevdiklerine, sevdiğim dediklerine, hiçbir şeye aşkla bakmayan yolunu bulamaz. Sen her şeye aşkla baktığın için yolunu bulmaya çalıştın. Her şeyi dengede tutmaya çalıştın. Kıskandın, kıskanıldın. Bakın hiçbir şey karşılıksız size kalmamıştır. Neyi ektiysen onu gelmiştir karşına. Ben mi haksızım? Değil. Aşkla bak, aşkla gelsin. Soru işaretlerinin cevabını verdi. İşte dolunay havada kalan her şeyin cevabını verdi. Dolunay ne dedi? Beni sev dedi. Dolunayı sevmen gerekiyor. Bu ay 13 Nisan'daki dolunayı sev. Öyle ki sevgi kalbini aç. Kendi camini aç. Kendi rahmetini aç. Ev değişimine girdin, gözün aydın olsun. İş değişimine girdin, gözün aydın olsun. İstediğin hayallerin olacak, gözün aydın olsun. Ama önce bir ek, önce bir bak. Şimdi değişime girdin, dolunay bunu gösteriyor. Ani bir ev değişimi olabilir, ani taşınmalarınız, ani pasaport işleriniz, yurt dışı işleriniz, yurt içi işleriniz. Bakın bazılarınız ailenizde kayıpları oldu. Bazılarınız ailenin içerisinde imtihana, büyük imtihanlara tutuldunuz. Bazılarınız da sütlü liman çok güzel gitti. Bembeyaz. Çok güzel. Ama bazılarınız sabır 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 nereye kadar? Ağlayan yaş taşı deler. Öyle ki ağladı ki kimse görmedi.
Yastık dahil dedi yeter artık. Ruhun dahil dedi ki yeter artık. Çok ağladın. Beni de yordun. Bedenini de yordun. Nereye kadar? Sabrettim. İşte aşkla ağlayan aşkla gelir bulur. Havada kalmıyor. Cemre gelir kalbinin ortasına konar. İşte sen de öyle bir durumdasın. Öyle bir enerjinin içerisindesin. Buradaki Meryem suresi anlatıyor. Yunus suresi anlatıyor ve tabii ki Kadir suresi anlatıyor. 3 tane sure. Hadi bunları dinle, bir kendine gel. Her şey gönlünce olacaktır. Hızla değil, yavaşla gittiğin için kazanıyorsun. Siz verme dengesisiniz. İkizsiniz çünkü. Kardeş gibisiniz. Siz kimseye küskün kalamazsınız. Kimsenin arkasından konuşamazsınız. Kimseyle oyun oynayamazsınız. Menfaat için onlara yaklaşamazsınız. Siz kimsenin etlisine sütlüsüne karışamazsınız. Siz ikizlersiniz. El veren el alansınız. Siz maneviyatsınız. Mayıs'ın 26'sına kadar hayatınız değişecek. Kendi yolunuzu bulacaksınız. Sizleri seviyorum. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.